Merhabalar sevgili izleyiciler, Zihnoloji YouTube kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılının ilk videosunu sevgili partnerimle birlikte, e, çekiyoruz. iki bin yirmi beş yılı hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Amin, amin. Hepimize hayırlı olsun.
Evet, bugünkü konu başlığımız oyunun çocuğun hayatındaki önemi. Çocuklarımız hepimizin çok özel. Her bir çocuk kendi genlerini taşıyor, kendi, e, parmak izini taşıyor ve hepsi kendince özel. Biz bu çocukların bazen kendilerini ifade edemediklerinden yola çıkarak ilkokul çağından başlayıp bebekliğe kadar bir iniş yapalım dedik.
Tersten gidelim dedik.
Tersten gidelim dedik. Evet, <laughs> Birgül'cüm, çocuklar okula başladığı zaman kendilerini ifade etme, e, yolu olarak oyunu kullanıyorlar. Oyun çocuğu diyoruz değil mi? İlkokul birinci sınıfa başladıklarında ne yapıyorlar? Harala gürele koşturma öyledir böyledir ve sınıf içinde de o hareketlilik devam ediyor. Ve bu, e, eziyet <laughs> diyeyim öğretmenlerin bir numaralı baş belası. <laughs>
Hele ki ilkokul öğretmeni arkadaşların gerçekten çok büyük sıkıntı.
Allah sabır versin, kolaylık versin öğretmenlerimize.
Çok büyük sıkıntı, evet.
Birgül'cüm, sen bu konuda nasıl bir açılış yapmak istersin? Çocukların, oyunun çocuklar üzerindeki önemi. Konu başlığımız bu.
Şunu demek istiyorum, oyun aslında oyun değil. Yani çocukların herhangi bir yaşına üç aydan itibaren başlıyor aslına bakarsan. Elleriyle kollarıyla oynamaya başlarlar ya, çok tatlı oldukları zaman, benim de en çok sevdiğim zamanları.
Ya, ayıcıklar.
Elleriyle, kollarıyla, bacaklarıyla oynarlar. Keşfetme e, olayı. Bu oyun dönemi hiç bitmiyor aslına bakarsanız. Yetişkinlerde de oyun olmuyor mu? Belki de bilemem psikolojik olarak nedir altyapısı ama hani oyuna her zaman bağımlıyız. Ancak çocukların oyunu olarak bakarsak, hani sıfır on sekiz yaş arasında baktığımızda, çocuk demeyelim, hani gençler ve çocuklar olarak bakalım. Özellikle ilkokuldan başlayalım dedin ya.
Evet.
Koptuğu nokta neresi biliyor musun? İlkokul yaşına gelen çocukların bilimsel tanımlamada e, itiş kakış oyunları diye bir bölüm var. Yani ilkokula başlamış çocuklar itiş kakış oyunları oynarlar. Bu normal.
Evet.
Problem nerede çıkıyor?
Heh.
İtiş kakış oyunu oynayan çocuklarımız okulda problem oluyor.
Evet.
Çünkü bu kavgaya dönüşüyor. O zaman nöbetçi olan öğretmen arkadaşlar tabii ki işkence çekiyorlar. Bir de üstüne e, senin çocuğun benim çocuğumu ittirmiş.
Heh, asıl gelmek istediğimiz konu o.
Evet. Çocuklar kavga etmişler, benim çocuğum şöyle ittirmiş, düşürmüş deyip okul idaresine, öğretmene, herkese, yani o orta ortamda bulunan diğer çocuğun ailesine yansıtmalar oluyor. Bu tabii ki çocuklarınızı bırakın nereleri varsa görsünler anlamında değil.
Bir, bir konuyu konuşurken hani bazen böyle farklı algılayabiliyor arkadaşlar. Yorumlardan onu görüyorum çünkü.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz yorumlarınız için bu arada.
Ee, evet, yorumlar çok güzel ama şimdi burada anlattığımız tabii bir bütünlük içinde anlatıyoruz. Tek bir yer alınıp da değerlendirildiğinde bazen yanlış anlamalar olabiliyor.
Evet.
Burada demek istediğimiz çocukları bırakın okulda, okulun bahçesinde geçsinler birbirlerine.
Ha.
Böyle bir şey yok.
Birbirinin tepesine insin bilsin, kaptırsın ittirsin değil tabii ki.
De- değil, değil.
Evet.
Ama şunu bilmek lazım. Tek bilinmesi gereken şu. Çocuğun okul yaşına gelmiş altı yaştan itibaren o çocuklara itiş kakış oyunları dönemi başlıyor. Bu aslında onlar için oyun değil, hayatı keşfetmenin, kişiliklerini oluşturmanın, pek çok şeyin altını doldurabilirsiniz bununla. Yenilme, yenilmeyi öğrenme, yenmeyi öğrenme, kendi potansiyelinin farkına varma, fiziksel gücünün farkına varma, hepsini yaşadığı dönem.
Hı hı. Kendini ifade edebildiği bir alan aslında.
Çünkü yani o ifadelerden bir tanesi.
Evet.
Sonuçta oyun çocuğun hayatında oyun değil diyerek başlama sebebim o. Oyun aslında çocuğun bütün dünyasını yansıttığı bir alan. Bu sadece ilkokul çağındaki değil, en büyük hani seninle önceden konuştuğumuz, en büyük üzerine durmak istediğimiz konu buydu. İlkokula gelen çocuk, şunu kabul edin anneler, sevgili arkadaşlar. Ee, özellikle anneler diyorum. Babalar da giriyor bazen işin içine. Olay hepten hepten kördüğüm oluyor Sezen, hepten kördüğüm oluyor.
Ebeveynler diyelim. Ya evet.
Ya, ne olursunuz çocukların normal olarak kabul edin. Bu çocukların ilkokul yaşları itiş kakış oyunları oynadıkları yaşlar. Dolayısıyla onları kontrol edebilir şekilde bunu oynamalarına ortam yaratılması gerekiyor. Engel olmak, yok saymak onlarda başka baskılara sebep oluyor. Buna özellikle dikkat çekmek istedim geriye doğru giderken. Bu ilkokul bölümü.
Evet. Burada ebeveynlere vermek istediğimiz mesaj, e, çocuklarınızı iyi gözlemleyin. Gözlemleyin ki çocuklarınız oyun oynarken nasıl bir tavır sergiliyor. Çünkü o tavır çocukların mizacı, hani karakter dediğimiz şey var ya, işte o. O değişmiyor. Oturuyor çocukta. Tavırdır çocuğu geliştiren, kendisini ifade etmesine yardımcı olan ve ruhsal gelişimine yardımcı olan unsur. Çocuk toplu oyunlarda arkadaşlarıyla oyun oynarken ne yapıyor? Onlara uyum sağlıyor mu? Yoksa onlara uyum sağlayamamak adına oyun oynayan, oynayan çocukların, arkadaşlarının oyunlarını bozuyor mu?
Hı hı.
Yani eğer bu süreklilik arz ediyorsa ebeveynlerin burada gözlemlediği nokta, işte daha çok şikayetler bu noktada geliyor. Sürekli bir çocuk arkadaşlarının oyunu bozuyorsa orada bir yetersizlik olabilir, özgüven eksikliği olabilir ya da çocuk, e, kendi rolünü tam anlamıyla ortaya koyamama korkusu olabilir. Bu noktada bir uzmandan destek alınması, e, konusunda bir tavsiye vermek istiyoruz aslında. Ve çocuklarınızı gözlemlemeye başlarken çok erken demeyip bir yaşından itibaren çocuklarınızı lütfen ebeveynler olarak gözlemlemeye başlayın. İşte bu noktada oyunun çocukların hayatındaki önemi başlıyor.
Evet.
Bu konuda, e, oyun konusunda ne söyleyeceksin Birgül'cüğüm?
Oyun konusunda çoğumuzun farkında olmadığı, ben de çocuklarımı yetiştirirken oyunun bu kadar önemli olduğunu farkında değildim. Hani bir, bir eğitimci olarak söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü ilkokul öğretmeni değilim. Kendi uzmanlık alanım farklı, yabancı dil.
Hı hı.
Dolayısıyla oyunun gerçekten bu kadar, hani zaten önemli olduğunu biliyorduk belki ama bu kadar, bu denli önemli olduğunu farkında değildim. Sonra geçmişe gidip bu oyunla alakalı araştırmalar yaptığımda, kendi çocuklarımı yetiştirirken yaşadıklarımı düşününce inanın şaşkınlık içinde kaldığım noktalar oldu. Bir tanesini paylaşacağım sizinle. Oğlum bütün oyuncaklarını toplayıp, arabaları vardı küçük küçük. O oyuncakları, e, koltuğun arkasına saklardı. Sonra odanın ortasına atardı. Sonra alır onları tekrardan o koltuğun arkasına saklardı. Şimdi bu oyun gayet normal çocukların değil mi bunu oynaması? Ben de o zaman hatta kızardım. Oğlum da bizim konuşmalarımızın birinci şeyi oldu, örneği oldu ama e, kızardık tabii. Oğlum atmasana bunları buraya. Ya niye oraya koyuyorsun? Gel şurada oynasana diye itiraz ederdik. Arkadaşlar yıllar sonra öğrendim ki çocuğun bu davranışı, e, bu dinamik e, oyun teorilerinden Freud'un bir teorisi arkadaşlar. Bilimsel altyapısını araştırmak isterseniz bakın oraya. Diyor ki çocuk orada evden annenin özellikle uzaklaşması, çünkü çalışan bir anneydim. Anne çok uzaklaşıyor ve onu istediği zaman geri getiremiyorsa çocuk oyuncağını atıyor. Sonra o oyuncağı gidip alıp tekrar kendi kontrolü altındaki bir yere getirebiliyor. Dolayısıyla sevdiği bir şeyden uzaklaşmak ama onu tekrardan alıp yerine getirmek e, onu mutlu ediyor. Çünkü annesine bunu yapamıyor ama oyuncağına yapabiliyor. O kadar önemli ki ben bunu öğrendiğimde çok çok yıllar sonraydı tabii bunu fark ettiğimde, e, o zamanlar da farkındaydım bu eksiği ama çok üzüldüm. Ya o dönem belki bu alanda bilseydim çocuk oyununun bu kadar yansıtıcı olduğunu, çocuğun ruh halini, onu bilmeden yansıtıyor aslında.
Hı hı.
Bilinçli şans eseri ya da tesadüfen şeyler değil oyunlar. Ee, çocuğun ruh halini yansıtıyor. İçinde olanları yansıtıyor, duygu durumunu ortaya koyuyor. Ben bunu keşfettiğimde dedim ki tüh, keşke yıllar önce bunu biliyor olsaydım. Şimdi siz biliyorsunuz. Lütfen çocuklarınızın oyunlarından ne olabilire bir bakın. Biliyor musunuz ki e, çocuk oyun terapistleri var.
Hı hı.
Yani sadece çocukları oyunları eşliğinde anlayan uzmanlar var. Gerekiyorsa çocuklarınızı oraya götürebilirsiniz. O çocuğun gelişimi aşamasında doğru adımları attıkça o çocuğun geleceği de daha iyi olacaktır. Onun için oyun çok çok önemli.
Evet. Oyun çocuğun gelişiminde, e, çok önem taşıyan bir numaralı öğe. Yani bizler belki biz de yaptık o hatayı çocuklarımız küçükken. Oyunu çocuğun zaman geçirmesi için eğlenceli bir an gibi, e, algıladık. Ama oyunun daha sonra böyle olmadığını fark ettik. Yapılan bilimsel araştırmalarda da yine şuna rastlanılmış. Çocuk küçükken neyle oynuyorsa ilerleyen yaşlarda bu meslek seçimine kadar yansıyor. Burada ben gene kendi çocuğumdan <laughs> örnek vereceğim. Hani biz burada kendimizden yola çıkarak, e, anlatıyoruz ya arkadaşlar, bilir kişi olarak anne.
E, anneyiz.
<laughs> Anne figürü olarak. Benim oğlum da inanın üç yaşındayken dışarıda oyun oynadığı zaman nerede, e, karınca var, örümcek var, böcek var, onları kavanozun içine doldurup eve getirdi. Evde böcek beslerdik. Ya da işte babasıyla ya da, e, işte bakıcısıyla, dedesiyle, babaannesiyle dışarıya gezmeye gittiğinde kırdan bana papatya getirdi. Anne sana çiçek getirdim diye.
<chuckles>
Allah Allah derdim, bu çocuk yani bir hani çiçeği kız çocuğundan beklersiniz ya, erkek çocuğundan ve, e, gelince bir, e, şey var. Öğrenilmiş kodlama, erkek çocuğu çiçek vermez mantığı var ya.
Hımm.
Şaşırıyordum. Allah Allah diyordum, ne kadar nazik bir çocuk olacak. Meğer çocuğun meslek hayatının yansımasıymış. Şu an çocuğum yüksek ziraat mühendisi. Bitkilerle ve hayvanlarla iç içe. O yüzden burada biz ebeveynlerin farkındalığının kazanmasına katkıda bulunmak için kendimizden yola çıkarak bu ipuçlarını size veriyoruz. O yüzden çocuklarınızın oynadığı oyunları bir yaşından itibaren sıkı gözlemleyin. Çünkü çocuklar oyun oynarken birebir kendileriyle baş başa kalıyorlar.
Evet.
Oyuna kaptırıyorlar ya, işte her şeyle, bütün kişiliklerini, tavırlarını, her şeylerini oyuna yansıtıyorlar.
Aslında işte onun için oyun oyun değil.
Evet.
Çocuğun içinin yansıması orada size aktardığı. Bunu kabul edip onları o şekilde gözlemlenirse çocuklara katkıda bulunabilmek, onların hayata hazırlanma aşamalarında ta çok küçüklüklerinden itibaren altı aydan sekizinci ayda kepçeyle oynayan çocuk da bir şeyler öğreniyor.
Aynen.
Duyularını öğreniyor.
Evet.
Bir yaşındaki çocuk da bir şeyler öğreniyor. Yani yaptığı oyun hiçbirisi aslında oyun değil. Çocuğun içinin bir yansıması. Bunu farkında olarak sevgili annelerimiz yola devam ederseniz, e, inanın, e, çocuklarınızın hayatına çok güzel dokunuşlar yapmış olacaksınız. Gerektiğinde de ters giden bir şeyler olduğunda erkenden farkına vardığınız için gerek bir uzman aracılığı, yani herhangi bir uzman, psikolog olabilir bu, işte oyun terapisti olabilir.
Hı hı.
E, bunlar yansıyor çocukların hayatına.
Kesinlikle.
E, bunun farkında olmanızı istediğimiz için bu akşam bu oyun meselesine girelim dedik.
Evet, daha önceki videomuzda da disiplinle ilgili bir videomuzda bahsettik.
Evet, onu da seyredin bir.
Çocuk oyun oynarken hadi çabuk yürü, gel deriz, çekiştiririz orasından burasından. Çocuk orada direnç gösterir. Çünkü orada tam oyunun tatlı anı diye bizler nitelendiriyoruz.
Tam onun, e, kim bilir orada kurduğu hayali ve yaşamın ortasına dalıp tabii hadi yürü bakalım gidiyoruz dediğiniz anda, o videomuzda bunun üzerinde özellikle durmuştuk.
Ya.
Hadi hadi gidiyoruz dediğinizde çocuğun aslında bütün hayallerini, planlarının ortasına düşüyorsunuz.
Evet.
Bunun o çocuğun üzerinde nasıl etki yaptığını inanın şaşırırsınız derinindekileri inceliyor olsanız.
Kesinlikle. Oyun deyip geçmeyin arkadaşlar. Biliyoruz ki Instagram'da özellikle genç anneler, e, bizlere, e, yorumlarıyla eşlik ediyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
E, takipçilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Aramıza yeni katılanlar, e, var. Biz bu konuları sizlerden gelen yorumlar üzerine aslında ele almaya çalışıyoruz. Bizler de birer anne, anneyiz. Sizlerin geçmiş olduğu yollardan geçtik. O yüzden, e, biraz daha farkındalığımızı arttırmak amacıyla zaten bu yayınları yapıyoruz. O yüzden videolarımızı izlerken beğeniyorsanız lütfen abone olun, yorum yapın ve sevdiklerinizle, en yakınlarınızla paylaşın, olur mu? Bizler çok motive oluyoruz. Özellikle ve özellikle sizinle interaktif, e, bir şekilde iletişimde olmak istiyoruz. Lütfen içinizden ne geliyorsa yorumlarınızı tüm samimiyetinizle bize yansıtın. Elimizden geldiği kadar sorularınız olur, cevap veririz. Yorumlarınız olur, katılırız ya da katılmayız. Ama bir emin olun ki bir ortak noktada buluşuruz sizlerle.
Evet, yorumlarınız çok güzel yönlendirici oluyor. Neleri paylaşmamız gerekiyor?
Evet.
Orada yorumlarda aslında bizim aracılığımızla belki pek çok arkadaş birlikte fikir alışverişinde bulunuyor. Amaç bu zaten arkadaşlar. El birliğiyle güzel bir toplum yaratalım. Biz çok değerliyiz. Eee, ülkemiz çok değerli, insanlarımız çok değerli. Biz birlik beraberlik içinde çocuklarımızı güzelliklerle yetiştirelim ki gelecek nesillerimiz, eee, mutlu, mesut, birbirleriyle barışık, kendiyle barışık yaşamaya, eee, devam etsinler, değil mi? Amacımız bu değil mi?
Kesinlikle o. Ve, e, pırıl pırıl anneleri gördükçe yorumlarıyla bazen böyle, e, denk geliyor, karşılıklı, e, bir şey söylüyorlar. Biz cevap veriyoruz. O kadar, e, güzel cevaplarla geri dönüşler oluyor ki sohbet hiç bitmesin istiyoruz.
Evet. Evet, evet. Evet.
Ve bu bize gerçekten enerji veriyor. Bizim de aslında, m, kafamızda bazen emin olamıyoruz hangi konuları konuşsak diye. Çok güzel ışık tutuyorsunuz. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu arada kanalımıza sponsoru olan Atölye Phoenix. Görmüş olduğunuz aksesuarlarımızı bize sağlıyorlar. Instagram adresini paylaşacağız. Onlara da sağlamış olduğu katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu videomuzu bitirirken ben ünlü bir İtalyan felsefeci, aynı zamanda bir, e, pedagog, doktor olan, yanlış söylersem, e, sevgili öğretmenim Maria Montessori'nin bir sözüyle kapatmak istiyorum.
<chuckles> Montessori.
Yetişkin insanın inşa ustası ve meydana getiricisi çocuktur. Çocuk insanlığın babasıdır. Bugünkü videomuzu bu şekilde kapatıyoruz. Sevgiyle ve huzurla kalın. Yeni yılınız hepinize sağlık, huzurluk, mutluluk getirsin efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.